Evet, bildiğiniz üzere uzun zamandır video gelmiyor ve uzun zaman ve bunun hatırına da uzun zamandır oynamadığım bir oyun olan, evet, uzun, genelde son oyuncu oynarım. Uzun zamandır oynamadığım bir platform dersem Bedwars için. Evet, CraftRise'deyiz. Uzun zaman sonra CraftRise oynuyorum ve CraftRise bayağı değişmiş abi. Baksanıza garip garip şeyler gelmiş. Buralar değişti, buralar farklı mesela. <coughs> Oğlum burada normalde e, gerçek Minecraft karakterleri vardı. Garipleştirmişler. Neyse, bu Skywars bizim aradığımız nerede? Bedwars burada. Bedwars adamımdır. Unutmayın. Yani sevdiğim oyun her zaman Bedwars oldu ve Bedwars olmaya da devam edecek. Bunu seçiyorum. Tek oyuncu yok. Hah. <coughs> Dört oyuncudan ya. İşte CraftRise'ı bırakmamın asıl nedenlerinden biri bu, çünkü bakın dört oyuncu daha gerekiyor. Uzun süre lobide bekletiyor. Sonuncu da tak diye başlıyor bil- biliyorsunuz. Ya, tak diye başlamıyor da lobide ba- bekletmiyor bayağı. Bir de burada da bö- böyle de bekletiyor abi. Böyle böyle hiç olmadan başlamış, neyse. Hadi bakalım koş. Buraya yaptım. Hadi gel gel. on, on, on iki olsun. kırk sekiz. iki altında hiçbir şey. Bir de. Ne ara geliyorsun abi sen ya? Ama Bedwars da uzun süredir oynamıyorum aslında. Video dışında oynamıyorum aslında. Daha az oynuyorum. Var oğlum, geberteceğim seni ya. Yatak kırıldı diyecek. Ama umurumda değil. Geber kardeşim, geber. Yeah, böyle. Adam olacağım. On devre bunu alsam mı? Bir dakika, kaç veriyor bu? Dört. Üç altın buna vermek hiç istemem. Emişim var abi. Tamam gelsin bu, ben vuracağım, döveceğim.
sekize alabilirdim, demir kılıç da almışım. on iki yapıp onun yerine daha güzel şeyler alabilirim. Gelmiş adam. Ben şimdi onu gebertmeyeyim. Ya gel. Onun ne? Lagım var ya. Lagım var, lagım. Lagım var. Lagım var, bana ne, hile bu. Hile bu, hile bu. Lagım vardı, lagım vardı. Lagım var. Lag var abi, of. Adam orada geliyor, ben hiç donuk orada, ben donmadığını sanıyorum. Orada bekliyorum falan da donmuş adam. Gebertecek istese beni. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Benim karşı rakibim burada. Hadi bakalım. Çok küçük görünüşü. Bu arada klavye sesi nasıl? Hadi. Geldi on sekiz tane. Oo, alırız oğlum böyle böyle bir şey. Tamam dur dur dur. Sorun var. Ben ne alacaktım? Altın. Ve özellikle bir şey de alacaktım. Alamıyormuş. Gelmiş mi o? Hayret gelmemiş. Hayret gelmemiş adam. Öyle tak diye benim kaleye koşarlardı vallahi. Balta kılıçtan daha çok hasar verdiği için ben mantıklı bir şey yapıyorum şu an. on olsun kazma alacağım. Benim sığınakta kesin biri var. Ben ne alacaktım ya? Ver kazma. Bunu da. Tamam gebertirim ki ben onu. Öldürürüm. Ben öyle düşünüyorum. Böyle olur. Tamam oldu. Ye.
Şimdi gel lan. Nerede o? Geliyor işte. Geberdin oğlum sen bak. Ben de yedim. <laughs> Kolaydı la. Çok kolay geberdi. Çok kolaydı. Hadi on iki ol. Aha. Yine gelecek. Şimdi ben yine onu geberteceğim. Ya gelmiyor mu? Çok kolay. Easy oğlum bu çocuk. Easy easy. Easy bro. Gel. Bekliyorum. Gelmeni bekliyorum dostum. Ay gelemiyor mu? Küçük tosuncuğum benim. Küçük tosuncuğum hadi gel. Kaçırıyor mu? Gelsene oğlum. Kafama atlamayı mı düşünüyorum? Bir de atlamaz. Chicken Homeless mu lan o? Chicken Homeless avatarı var. Bir dakika gelmeyeceğim kanka. Bir dakika bak. Gel. Gel öldüreyim gel gel. Gel. Ben ona giderim ama. Ya abi ama. Abi ama. Abi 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 abi. So much. So much. Oh yeah. Chicken Homeless'ın avatarını kullanıyor çocuk burada. Oğlum bak bak bak. Lan. Bir şey ışınlandı. Kolay olacak gibi hissediyorum. Yine. Abi ben ne alacaktım? Bunu ne alacaktım? Altın elma alacaktım. Altın elma şart bu arada. Oha kaç M S o? on dokuz M S mi dedi o? on dokuz M S biraz abartı lan. on dokuz değil mi? on dokuz çok. on dokuz abartı çok yani. Ben yatağı da kaplayayım, ne olur ne olmaz.
Bu benim yatağım, tamam abi, aynen. Kazmam da var abi, güzel. Ben bir demir set çekeyim. Aa, makro lan bu. Makro. Kesin makro abi bu. Makrosun, makrosun, makrosun. Makro. Vay vay vay. Nerede bu adam? Makrosun ki öldürürüm ki. Makrosun oğlum sen. Makro ya. Hile, seni report edeceğim. Senin. Report edeceğim ki seni. Report edeceğim ki seni. Report edeceğim ki senin adın ne? Kerem yüz yirmi üç, tamam. Report Kerem Kerem yüz yirmi üç. Bu adam makro. Söyle abi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür tarz e, Bedwars videoların gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.